Dengede de ev hediyesi olarak vereceğiz sana.
Abi bu da mümkün. <laughs> Evet, ekranı bir okur yazar okusun.
Okur yazar gitsin.
Ben gözlüğüm yok.
Gözlüğümü takayım. Benim de yakın gözlüğüm yok.
Işık da olmuyor ya.
Ekran.
208.
208. Bu yok pH değil.
pH.
Suda bulunan toplam çözülmüş katı madde miktarı.
Mikrometre.
Özet olarak şu, bu suyun içerisinde 208 miligram ağır metal var. Vücuda girdiği zaman atılamayan, kanser yapan, ağır metalden bahsediyorum. 208 miligram. Peki ne olmalı? 50'ye kadar kaliteli sudur. 50 ile 100 arası hafif sert, 100-200 orta sert, 200-300
İnsan psikolojisi bozuluyor vallahi. Yine bu.
Sen bardak olmadıysan bardak ol.
bayağı sert, kalitesiz su. Ben suyun kalitesini bahsettim ama herhalde yakaladınız.
Suyun kalitesi ırmaktan geliyor.
100-200 arası hangi suya girer?
Ben o kadar anlamam. Ben içerim sadece.
300'den sonraki suyun kullanılması Dünya Sağlık Örgütü tarafından tavsiye edilmez.
300'ün üstü pis demek daha.
300'e yaklaşmış, 208'den bahsediyoruz. Ne olursa olsun o değerinin 50'nin altında olması konforlu sudur. Olmasını tavsiye ediyoruz. Konforlu, kaliteden bahsediyoruz. Hafif renkler de belli zaten. İlk, makinamız 208 olan olarak aldığı suyu bakar mısınız?
Açık o sarı değil mi? Düz bardağım yok ki.
Ne yapmış? 208 almış, 7'ye düşürmüş.
Yedi. Ne oldu öyle?
E şey tamam işte saf su yapmış, ütü suyu yapmış.
Muhteşem bir şey olmuş. Yok, o sıfır. O sıfır. İstediği muhalefeti yapsın, karşıda bir herbakolog profesör var.
Sıfıra yakın ütü suyu. Ben ben senin suyundan daha iyi damıtan su. Oraya bir tane klima alayım. Klimanın suyu damlayan suyunu biriktireyim saf su.
Günde kaç litre su üretecek? Çayını, yemeğini, çorbanı içmeni Suzan Hanım'a, eve gelen misafire, bana
Olsun benim bana yeter. Bana yeter. O öbüründen içsin.
Pis.
ne kadar muhalefet olursan ol, bilimin üstesine çıkma şansın yok Mehmet'im.
Öbüründen iste. Bu kadar saygım var.
Yok.
Öyle miydi?
Şimdi 208 aldığı suyu 7'ye düşüren bir makineden bahsediyoruz arkadaşlar.
Şaka söylüyor.
Bu içtiğimiz suları ölçme şansımız var mı?
İşte suyu tamamen.
Onda ne kadar?
Efendim?